Brezilya'nın Belem kentinde düzenlenen Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi COP30 zirvesinde 2 yıldır süren diplomasi trafiğinin ardından Türkiye'nin 2026 yılında COP31'e ev sahipliği ve başkanlık yapması kararlaştırıldı. Enerji Depolama Sistemleri Derneği, sektörün mevcut durumunu, Türkiye'nin enerji dönüşümündeki kritik rolünü ve önümüzdeki döneme ilişkin beklentileri değerlendirmek üzere enerji basınıyla bir araya geldi. Toplantıda yenilenebilir enerjinin hızla büyüyen payı, şebeke esnekliği ihtiyacı, yerli teknoloji üretimi ve regülasyonların sektöre etkileri öne çıktı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, gerçekleştirilen 650 megawattlık güneş enerjisi yenilenebilir enerji kaynak alanları yarışmalarının yaklaşık 400 milyon dolarlık yatırım potansiyeli taşıdığını açıkladı. Uluslararası Enerji Ajansı Başkanı Fatih Birol, küresel enerji güvenliğinin geleceğine ilişkin yaptığı değerlendirmede risklerin hızla kritik mineraller alanına kaydığını vurguladı. Almanya'da yapılan yeni bir çalışma, göçmen kuşların rüzgar türbinlerinden büyük ölçüde uzak durduğunu ortaya koyarak rüzgar enerjisiyle doğa koruma arasında uzun süredir devam eden tartışmaya yeni bir boyut kazandırdı. Dünyada hane tipi güneş enerjisi çözümlerine ilgi artarken tak çalıştır ya da plug-in olarak bilinen küçük ölçekli güneş paneli sistemleri birçok ülkede dikkat çekmeye başladı. Balkon, teras veya küçük bahçelerde kullanılabilen bu sistemler mikroinverter teknolojisi sayesinde doğrudan elektrik prizine bağlanarak çalışabiliyor. Uluslararası deniz taşımacılığında sıfır emisyonlu yakıt, gemi ve altyapı çözümlerini test edip yaygınlaştırmayı amaçlayan Yeşil Nakliye Koridorları girişimleri 2025 yılında büyük bir sıçrama gerçekleştirdi. Climate Action Tracker tarafından COP30'da yayımlanan yeni analize göre hükümetlerin 2030 yılına kadar üzerinde anlaştıkları 3 temel iklim eylemini uygulamaya koyması halinde küresel ısınmanın bu yüzyıl içinde yaklaşık 0,9 derece azaltılması mümkün görünüyor.